Selam herkese, sizlere bu video içerisinde yine haritamız Corrode'da Chamber'la birlikte defansta ve saldırıda kullanabileceğiniz T P noktalarını göstereceğim. Bayağı bir Chamber oynuyorum bu arada bu harita üzerinde çünkü haritayı açalım bayağı bir köşe var ve bundan da Chamber bayağı bir faydalanabiliyor. İlk T P'mizde gelelim aslında defans tarafında A'ya yakın bir yerde. Diyelim ki retake oynayacağım. Elbow'u almak istiyorum. Buraya atmanızı ben öneriyorum bu arada. Çünkü şimdi şerifimizi de çıkartalım. Hem buradan gelecek bir push'a hem de buradan bir gelecek push'a bayağı bir hazırlıklı oluyorsunuz. Çünkü genellikle buradan pushlanıyor. İsterseniz bu arada mid'e trap falan atmadıysanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ondan sonra da burayı tutabilirsiniz. Info gelirse trap'inizden tabii ki de böyle dönersiniz. İlk attığım trap biraz defansif, şimdi iki tane saldırı var. Onlara geçelim. Elbow'a yakın bir yerde bunu kullanıyorum ben. Burada duvar kalktığı zaman genellikle buradan peekleniyor ve ben aslında Chamber'ın T P sayesinde köşeye kadar ilerleyebiliyorum. Bir nevi Ascent'e benzeyen bir yapısı var buranın zaten ve Ascent'in A tarafına da benzediği için kolay bir şekilde T P'nizi atabilirsiniz. Vurdum, kaçtım. Yine defans tarafında ama agresif bir T P göstereceğim sizlere. A tarafında bu arada T P'mizi buraya yerleştiriyoruz bu arada. Bir nevi mid'i kontrol etmek için bunu yapıyorum. Eğer kimse A'da yoksa A'ya trap'imi atabilirim bu arada. Çünkü zaten mid'i ben tutacağım. Burada duvar kalkıyor ve ben buraya rahat bir şekilde bakabiliyorum. İstersem de bu arada bunun ucuna gelerek peekleyebilirim. Şöyle gösteriyorum hala. Vurdum. Kaçtım. Info falan filan gelmediyse en kötü ihtimalle zaten trap'im aktive olacaktır gelmiş olsaydı da. Düşman beni göremeyecek bu tip bir durumda ve yine bir T P'imden dolayı kill alıp çıkmış olabileceğim. Diğer bir T P noktamız da mid tarafında aslında. Şimdi şuraya atıyorum ben normalde gördüğünüz üzere. Ama burası tam köşede değil. Tam köşede olmuş olsaydı şurası gibi çok iyi olurdu. Ama bu da yeter bize. Şu şekilde atıyorum ki bakın şu şekilde biraz daha köşenin yanına doğru atıyorum ki olur da B pushlarsa diyelim ki şuradan gelecek falan filan. Ben T P attığım zaman tam köşede olayım istiyorum. Biraz böyle wallbang spotunda oluyor ama sizin orada olduğunuzu duyması ve görmesi gerekiyor. Hani şuraya attım diyelim bunu. Küçük bir nokta kalıyor. Gördüğünüz üzere şurada bir ince çizgi var. Belki düşman gelir. Valorant burası belli olmaz. Buraya atmayı daha sağlıklı buluyorum. Yapacağım ikinci şey de aslında midden pushlamak. Yani kontrol ede ede çıkıyorum. Sağ ve sol. Bakın buradan tutmayın bu arada burayı. Söyleyeyim sizlere. Buradan tutarsanız düşman gelebiliyor. Bakın burayı görmüyorsunuz. Düşman dümdüz bir şekilde yürüyerek buradan geçebiliyor. Yani şuradan gelebiliyor ve mid stairs'den direkt içeri girebiliyor A tarafına. Bundan dolayı buradan tutuyoruz aslında burayı. Ya da bir tane trap bırakıyorsunuz buraya ya da şuraya diyebiliriz aslında. Biraz zor bu trap ama ikisinden birini yapabilirsiniz burada. Diğer bir trap'im de aslında B tarafında. Bakın şimdi B tarafını atıyorum ama diyelim ki B tarafının peeklemesini pek yapmayacaksınız. Yani şuradan peeklemeyeceksiniz de açılacaksınız ya da mid'e gitmek istiyorsunuz. Küçük bir nokta kalıyor burada. Ben buraya atıyorum trap'imi ve mid'e çıkıyorum. Bakın mid'e çıkarken dikkat etmeniz gerekir. Küçük bir nokta kalacak çünkü orada. Şurada. Bu alan bize yeter aslında Chamber T P'si için.
Zaten düşmanlar buraya bakmayacak bile bazen. Yani birkaç defa kill alırsın, çıkarsın. Aldın, çık B'desin. Bu şekilde bir T P yapabilirsin. Diğeri ise aslında bunu aldın geriye. İnce ince piklersin buradan. Split'te olduğu gibi. Bakarsın. Var biri, yok biri, çıkarsın. Yürürsün buradan. Buraya kadar bakarsın. Sağ kontrol edersin. Biri geldi, vurdun. Çıktın. Bir hatayla düzelteyim bu arada. Buraya T P noktası koymayın. Çünkü diyelim ki düşman geldi buradan. Vurdunuz ya da vuramadınız. Çıkamazsınız. Düşman pushlar buradan ve sen burada aslında hapis kalırsın. Bundan dolayı T P'ni mutlaka ya buraya at pushlayacaksan ya da şuraya atabilirsin. Üste falan filan da oluyor bu arada. Bu da güzel. Düşmanlar şaşırabilir bunu gördüğünde. Vurdun, kaçtın, üstesin, alan kontrolün var. Buraya biri gelecek zaten. Vurdun ve aşağı atladın. Side'ın içine T P koymayın bu arada. Çünkü hani şuraya koyarım ben ve geri dönerim derseniz kafanızın ucu gözüküyor ve wallbang spotu. Aynı şey bu arada şurası için de geçerli. Mutlaka buraya bir şey koymayın. Zaten kötü burası. Düşman buradan rushlar, seni öldürür. Şurasını da koymayın bu arada. Burası da kötü bir spot. Yani vurdun. Kaçana kadar, yani T P'nden çıkıp silahını eline alana kadar midden biri pushlar, öldürür. Mutlaka köşelere koy. Şuraya koy, en kötü üste koy. Aslında defansta B tarafında, yani sadece B'yi tutacaksan aktif olarak kullandığım bir T P kendisi. Buraya atıyorum. Hem Heaven'dan operatör falan filansam tutabilirim. Ya da mid'in kontrolü düşmanlar alamadı. Takımım aldı. Ben sadece B tutacağım. Buradan bile tutabilirim. Smoke falan gelirse oraya. Vurdum. Kaçtım. Hem üstte olmadığım için Raze gibi, işte farklı yetenek atan düşmanlar gibi buraya yetenek attığı zaman sen kaçabileceksin. Çünkü T P'ni buraya koyduk biz. Ve bundan dolayı da aslında hem side'da buradan tutabilirsin. Vurdun, kaçtın. Düşman şaşırır belki üstten peek'leyecek diye beklersen aşağıdan shift basarak gelirsin. Bir tane daha şuradan vurursun, kaçarsın. Bu şekilde T P atabilirsin böyle. Saldırıya geçmeden önce A tarafına bir tane trap'i unuttuk ve T P'yi unuttuk. Şimdi buraya koyabilirsiniz ama bakın T P attığımız zaman kafamızın ucu bu kutudan gözükecek ve kafamızın ucu gözüktüğü için de düşmanlar karton kutu neredeyse tarayıp sizleri öldürebilecek. Ben bu T P'yi genelde önermiyorum ama nasıl kullanabilirsiniz bu T P'yi? Şöyle kullanabilirsin. Defansa attım bunu. Hala bariyer aktif. Bir tane trap'ini bunun üstüne atacaksın. Bak tam gözükmeyecek şekilde böyle atacaksın ve piklemen gereken yer şurası. Buradan peek'leyeceksin. Buranın kontrolünü alacaksın. Takımın da B'de ve mid'de mutlaka biraz oynaması gerekiyor. Zaten sen bu şekilde oynayacaksan burayı ve burayı kontrol etmen gerekiyor. Bundan dolayı sen main için aslında hazırlanman gerekiyor. Sen zaten oraya trap attığın için bu arada main'i kilitlemiş oluyorsun ama ses duydun, farklı bir şey yaptın. Buraya dönebilirsin ya da buraya bakabilirsin. Buranın kontrolünü de alabilirsin aslında. Tek başına bu şekilde A'yı tutabilirsin. Vurdun, Kaç. C T'desin neredeyse. Bayağı güzel bence. Defansı bitirdik, şimdi saldırı var. Saldırı için bir de peeklemek istiyorsan bu arada üç tane yere trap ve aslında T P koyuyorum. Şimdi buraya trap koymanıza gerek yok ama T P'nizi bu şekilde atabilirsiniz. Bize ne sağlıyor peki bu? Benim videolarımda gördüğünüz üzere aslında derin midden peekleme olanağı sağlıyor. Burayı, burayı kontrol edebiliyorum ve bunun üstüne çıkarak aslında midin kontrolünü alabiliyorum ama şurası dikkat, burası dikkat, şurası dikkat. Ne yapacağız peki bunları yaparken? Derin bir trap atacağız. Takımınız A gidiyorsa B'ye, B gidiyorsa A'ya. Buraya atın bu arada. Buraya atın, mutlaka buraya atın. Düşmanlar şuradan köşeden gelse bile buraya geçmek zorunda kalacak. Bundan dolayı trap'inize gözükecektir. Peki aynı şeyi yaptık. A tarafı nasıl? Takımımız B'ye gidiyor. Biz A'daki kontrolü almaya çalışıyoruz midle birlikte. Trap'imiz de buraya atacağız. Bakın buraya.
That works.
Kaçamıyor düşman bundan. Ama arkadan birinin geldiğini şüpheleniyorsunuz ve A pushluyorsanız trap'imizi şuraya sakla atıyoruz bakın.
That's a good spot.
Şuraya sakla atıyoruz. Çünkü düşman bunu duyabiliyor ama bunu yok etmeden ya da smoke atmadan geçemeyecektir buradan. Bundan dolayı buraya trap'imizi atabilirsiniz. Şimdi ikinci T P noktasını göstereyim midde. Buraya atıyorum bu arada. Biraz daha böyle ileriye doğru atabilsem iyi olur ama burası da olur. Ben bu şekilde kullanıyorum. Tam çiçeklerin altı. Baktım kimse yok. Yürüyorum hala. Kimse yok. Burayı kontrol ettim. Burayı kontrol ettim. Burada bir gelir mutlaka bu arada. Hala bakın trap noktasında ve T P noktasındayım. Hala bakın buradayım. A'nın linkten kontrolünü aldım neredeyse. Takımım buradan pushlayacak. Düşmanlar takımımla uğraşırken de ben mid'deyken buradan bir tane, buradan bir tane öldürdüm. İstersem geri bile gidebilirim. Ve takımıma A push'unda yardım edebilirim. Tabii ki de trap'imi arkaya atmak koşuluyla. Bir de peeklemenin diğer bir yolu aslında direkt trap'imizi ve T P'mizi bu şekilde atmak. T P'yi bu şekilde atıyorum. Trap'i de az önce gösterdiğim gibi buraya atıyorum. Buradaki amaç pushlamak değil bu arada, kontrolü alacaksınız. Köşeye geçeceğim şimdi. Shift ile köşeye geçtim. Düşman buraya bakmayacak genelde. Alabildiğin kadar kill almaya çalış o zaman içerisinde. Peki B tarafı için ne yapacağım? B'ye bir push yapacaksam, mid'in kontrolünü almayacaksam. Trap'imi bakın buraya atmıyorum. Çünkü ben T P'mi buraya attığım zaman ve trap'im de buradaysa geri döndüğüm bir senaryo içerisinde düşman şuradayken beni vurabilir trap aktif olmadığı için.
That works.
Trap'imi alıyorum. Eğer buraya T P koyduysam şuraya atıyorum.
That's a good spot.
Geçemiyor düşman. Bakın çizgide kalıyor burası. Tamamen benim kontrolümde burası. Trap'imi attım, geri alayım. Side'a istediğim şekilde girebiliyorum. Kontrol ettim. Buraya vuracağım. İşte bakacağım. Vurdum. Kaçtım. Trap noktası çok önemli burada. Ama T P'nizi istediğiniz şekilde atabilirsiniz.
That's not ready.
Aynı Ascent'in A tarafına short'tan pushluyormuş gibi. Main tarafından şöyle bir T P atabilirsin. Peki bu T P ne işe yarayacak? Biraz böyle aslında korumasız kalacaksın belli bir süre. Amacımız buranın kontrolünü almak burasıyla birlikte. Takımın A'da çatışıyor. Sen mid'e gideceksin. Operatörün olur, silahın olur. Vurdun, vuramadın, lurk atıyorsun. Yavaş yürü bak. Köşeleri hala geçerli. Bu şekilde yürümeye özen göster. Git. Baktın kimse yok. Burada biri var. Vurdun.
Baktın takımın çatışıyor. Yardım et. Vur birini. İstiyorsan trap'ini böyle at. Takımın A'nın kontrolünü aldı. Sen de burada bekle. Sabaha kadar bekle. Kim gelecek diye bekle. İstiyorsan arkaya geri dön. T P'inle arkayı kontrol et. Bu şekilde bir push yapabilirsin. Son trap'im aslında T P'imle birlikte A tarafının elbow'una. Buraya mutlaka bir smoke gelir karşı takımdan. Sen T P'ni bu şekilde atacaksın. Elbow gibi bir yere pushlamak için ya da buranın kontrolünü almak için. Trap'ini de gösterdiğim şekilde şurada. Şimdi şu aşağıya yanlış gitti. İstersen trap'ini biraz daha derin atabilirsin. Çünkü T P'ni buraya koydun. Yani düşman hani hızlıca gelip bulabilir seni burada. Önerim de burası. Smoke falan filan dışında yani herhangi bir şekilde düşman seni e, alt edemez. İstiyorsan tam ortaya koy. Biraz daha böyle gelecek şekilde. Bu da aslında güzel. Her türlü push'u engelliyor burada. Gönül rahatlığıyla birlikte takımınla aslında toplaşa buraya gidersin. Bakarsın. Biraz daha pushlarsın. Pushlayabildiğin yere kadar kontrolünü ele alırsın. Benim aktif olarak kullandığım trap ve T P noktaları bu şekilde aslında. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu arada yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Geri kalan şeyler sizin yaratıcılığınıza kalmış durumda. İlla eksik kalmış yerler vardır. Onu da mutlaka kendi hayal gücünüzle doldurabilirsiniz. İstediğiniz şekilde atabilirsiniz. Ben sadece sizlere kendi kullandığım trapleri ve T P'leri göstermek istemiştim. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.